Evet sevgili Yozgat T V izleyicilerimiz, Yozgat ilimize, ilçelerimize bağlı beş yüz elli köy tanıtımımız tüm hızıyla devam ediyor. Yine Yozgat ilimize bağlı Sarıkaya ilçemizin Yahyalı köyündeyiz ve birazdan Yahyalı köyü muhtarımızla görüşeceğiz. Muhtarımız yarın için tanıtım yapalım derse yarın Yahyalı köyünün tanıtımını ekranlarımıza getireceğiz. Ya da Yahyalı köyünden bir izleyicimiz bizleri ekrandaki WhatsApp numaramız üzerinden WhatsApp'tan bize ulaşıp Yahyalı köyünün tanıtımına vesile olabilir. Evet, şimdi muhtarımızla görüşmeye gidiyoruz.
Hadi Yozgat T V mi? Yozgat T V'ye selamlar, altmış altı plaka. Vallahi biraz şuralarda buraya pancar ekmiştim yeğenim.
He. He.
Şimdi buralar süreceğim.
He.
Buradan güzel pancar çıktı.
He.
Tamam mı? Tekrar pancar ekeceğim. Tam bak burada benim, burada benim, burada benim. Tamam mı?
He.
Ondan sonra ben tam e, şu ileride var bir tane. Tam doksan dakika pancar ekeceğim.
He.
Bu milleti pancar şekeriyle dolduracak Allah izin verirse.
Ne güzel abim. Burada bir köy var.
E, burada burada bir köy Yahyalı.
Gitmesek de görmesek de o köy sizin köyünüz.
Bura ha o bir köyümüz ha bu güzel bizim. Benim Kayseri'de de evim var.
He.
Ama şimdi bir hafta sonra kaçacağım.
Değil mi?
He burada soğuk. Geceleri hanım üşüyor. Ondan sonra benim dizlerinden şey platin koydurduk hanımın. Anam ben ölüyorum diyor hanım.
He.
Hanım diyor ki beni ille Yozgat şeye götür, evime götür diyor.
Hı.
İşte üç dört gün sonra Allah izin verirse hanımı götüreceğim.
He.
Ben geri geleceğim.
Senin adın ne?
Benim adım Abdullah Polat. Yozgat Sarıkaya ilçesi Yahyalı köyünden. Şık Ziya'nın oğlu. bin dokuz yüz elli beş doğumlu. Sıhhiye çavuşu olarak askerliği bitirdim kardeşim.
Hmm.
İşte o kadar.
Abdullah abi biraz köyü anlatsana abi, Yahyalı köyünü.
Şimdi kardeşim bizim köyümüz çok güzel.
He.
Çok insanları da çok güzel, dürüst insanları var. Evini kapat, hiçbir şey olmaz, korkma.
He.
Ondan sonra yani insana birbirine tutkun.
İnsanları tutkun mu diyorsun birbirine? Peki.
Ondan sonra birbirine tutkun, bir de çok çalışıyorlar.
Hı.
Yani en az yıllık yüz milyar en küçük çiftçi.
He.
yüz milyardan aşağı para kazanmıyor.
Evet.
Ben mesela Kotici dayıyla bu sene yüz elli milyar para kazandım.
Allah bereket versin.
Emekliyim de, tamamdı, emekliyim de Allah'ıma şükür olsun.
He.
İşte bu sene nohudum iyi olmadı.
Ha, niye?
Nohutu en son yağmurlar tuzunu aldı ve yetmiş seksen milyar alacaktım, otuz milyar aldım.
Hı. Ee, anladım.
Anlatabildim mi? Aa, ondan sonra buğdayım iyi çıktı.
Çok güzel buğday çıktı. Yani elli altmış lirada buğday sattım. Anladın mı? Çok güzel. İşte o arazi de bizim yukarı.
Hı.
Oraları hep baharını şey ekeceğiz. Nohut.
He.
Ondan sonra ben bu yana da ekindik.
Hı.
Tamam mı? Ee, vatandaş işte böyle yerleri, güzel yerleri. Burada su deposu var bak, görüyor musun?
Hı.
Oradan su deposundan Karahallı köyünden su gelir.
Hı.
Tamam, buradan altı mı?
Hı.
Buralar hep bedava sulanır yiyen.
He, ne güzel abim, çok güzel.
Anladın? Ha.
Şey mi, Yahyalı köyünün gurbetçisi var mı? İl dışında, yurt dışında?
Abo yüzde altmış.
Yüzde altmışı il dışında mı çok, yurt dışında mı çok?
He, yok. Yurt dışında da çok, il dışında da çok.
He.
İstanbul mesela.
Hı.
Kayseri.
Hı.
Burası kırk hane, Kayseri'de altmış yedi, altmış yedi hane var şu anda.
Hı.
Yani şu anda köyde kışın on, on, on beş kişi kalmaz, yirmi kişi kalmaz.
He.
Kışın anca malı olanlar, tamam mı? Besi o yapanlar kalırlar. Diğerleri hiç kimse kalmaz.
He.
Tamam mı?
Evet.
Mesela bunun biri de benim.
Hı.
üç beş gün sonra vırt kaçacağım.
Anladım.
Anlatabildim mi? Ondan sonra işte bu ahırcılar, üç dört tane ahırcı var burada.
Anladım abi. Hı.
Onlar kalacak. Mecbur kalacaklar onlar.
He.
Malları maçları var.
He.
Ondan sonra bu yüzün aşağı doğru bu arazi görüyor musun? Bak bu arazi çok şahane.
Görüyorum he. Hı. He.
Bak adam suyu gitmiş, ekili.
Güneşten gözükmez o taraf.
He.
Ben görürüm de kamera görmez.
Burada bizim mezarlığımız, anamızın babamızın yattığı yer.
Değil mi?
Ondan sonra Allah cennetleri mekan olsun. Ondan sonra işte bu, bu hayvancılık şöyle büyük baş var var.
Hı.
Küçük baş yok. Küçük baş bitti yani. Çoban bulamıyorlar.
He.
Anladın mı? Çobandan e, efendim adam beş altı milyar maaş istiyor. Bulamıyorlar. Ondan sonra ben diyeceğim burası bizim hüyük.
He.
Burası yeğenim bu hüyük.
He.
Ee, sana anlatayım ben burayı.
Anlat bakayım.
Bu hüyük ta gavurlardan kalma.
He.
Bu gavurlar kanıyla burayı toprağıyla böyle yapmışlar.
Bunun altı altın doludur biliyor musun?
Abi bunun altında bura beşik.
Çanak, çömlek altın doludur o.
Burayı benim babam baktırdı buraya.
Nasıl baktırdın?
Bir tane şey getir.
Kaliteli bir cihaz var bak, yüz bin liraya getiriyorlarmış. Onu bir getirek de bir öttürek mi?
Vallahi öttürürsen iyi olur geceleri, akşamları mesela hiç kimse görmeden.
Yo, yo gündüz gözüyle gelir öttürürük, gece de kaldırırız ya, olur yani.
Ha o da o da olur. He gece gece de doğru.
Kamera çekiyormuş gibi oradan şöyle çekerek, anlıyor musun?
He burasını babam rahmetlik oradan eşti.
Öttürürük makinayı. He.
Eşti. Yalnız adam demiş ki bu işçiler gece çalışırken hani bir de yasak ya şimdi.
Tabii yasak tabii.
Yasak olduğu için külçe altını bulmuşlar. Bu kül demişler atmışlar.
He.
Adam demiş ki eyvah demiş. O çanağın hep demiş altını demiş. Babamın yalanıyım ben ha.
He. He.
Tamam mı?
Yurt dışından garantili bir cihaz gelecek yüz bin liraya.
Ondan sonra ben bura ya sen getir ben burada.
Düpedüz altın, kemik her şeyi gösteriyormuş.
Bak şimdi şura bak şura gavurların bağları.
He.
Aha o karşı görürken.
He.
Senin adın ne?
Davut benim adım.
O Davut kardeşim.
Şimdi o gavur bağları, tamam mı?
He.
O gavurla şey, bu Karahanlı Ermeni.
He.
Eskiden Ermeni köyü.
He. Orada Ermeniler yaşamış.
Tamam, Çatak Gavur köyü.
He.
Şurada Çatak geliyorsun ya, bu Çatak.
Geliyorum he.
Bunlar şeyden gelmez. Sonra su, Söbeçimen var.
He.
Çay, şey Çayralan'ın Çayralan'ın Söbeçimen'den gelmiş.
He, bu tarafa gel şöyle. Kıbleye dönek. He. He.
Bu bunlar bunlar gavur yerine kondukları için bunlar topraklarına birbirlerine bölüşemezler.
He.
Bu birbirlerine, birbirlerine tövbe istemezler bu namussuzlar.
Hmm.
Bunlar böyle.
He.
Ondan sonra burada Karakuyu koyu var ileride. Onlar onlar e, Ermeni değil. Bunlar bunun ikisi gavur koyu. Tamam mı?
He, eskiden yaşarmış orada gavurlar.
Kara, he, Karahanlı yani Karahanlı bir de bunda, zaten burada sonradan gelme bir muhacir olaraktan gelmişler buraya.
He. Hı.
bin dokuz yüz seksen kaç, üç mü seksen yedi mi?
He.
O er, Rus Ermeni Rus Erzurum'u bastığında göç bu yana gelmiş.
He. Hı.
Benim ebemin biri de benim dedem sekiz tane hanım almış.
He.
sekiz tane karı almış, tamam mı?
He, deden mi?
Dedem, Şıkali dedem sekiz tane avrat almış.
He. He.
sekiz tane her birinden ikişerden, üçerden çocuk var.
Hmm.
Tamam mı?
Kalaba. Hı.
Benim altı yüz dakika yerim vardı, kala kala yüz dakika yerim vardı yeğenim. Hep bölüştüler, aldılar.
altı yüze düştü.
Tamam mı ya? Babadan kalma, tamam, hep benim baba işte ben Şıkali'nin kızıyım, ben Şıkali'nin yeğeniyim, ben Şıkali'nin bilmem nesiyim diye gelmiş aklıma.
He. He. He.
Ondan sonra diyeceğim, sen eğer öyle bir şey olursa o yana gideceğiz bir.
He.
Benim bildiğim yerler var biliyor musun?
He.
Ama sahlı biliyor musun?
Tamam. He, sağ ol.
Orada bildiğim yerler var.
He, sen göster oraları bana.
He, ne?
Gündüz gözüyle gelek kamera çekiyormuş gibi yapak.
He. He, bir de bir de şu kavaklar var ya kavak.
Bir bak onları. He.
Bir de bak orası e, Ermenilerin mezarlıkları.
He.
O dağlar, o, o düz yer böyle.
Ha, he.
Ben oraları bilirim.
Tabii. Hı.
Oralar Ermenilerin mezarlıkları.
He.
Tamam mı? Ama bu hüyük arkada yolu var.
He.
Tamam, kanıyla böyle böyle yapmışlar.
He. He.
Tamam mı? Tam tepeye kadar böyle yığmışlar.
Hı.
Eskiden daha böyle bir şey yok.
He.
Kanıyla, öküzüyle, tamam mı? Böyle hale getirmişler ama babam derdi ki bunun altı beşik.
He.
Yani çatı.
He. He.
Yani hep şey toprak toprak değil.
Vardır orada mutlaka bir şeyler vardır da buluncu ne yapacak biz onu ya? Sorma sahip.
Vallahi bilmiyorum işte, onu bir düşünemiyorum ya.
Nasıl elden çıkaracak? O daha kötü. Bulmak zor değil. Ben bulurum da.
He.
Bulduktan sonra ne yapacak biz?
Vallahi onu ne yapacak?
Yesek oturup yenmez ellem.
Yok, inmez. Onu o inmez de onu nasıl diyeceksin işte, onu İstanbul'dan yerini bulacaksın.
He. E, önemli olan onu eritmek işte bulduktan sonra. Değil mi?
Tabii.
İstanbul'dan yerini bulacağım da millete param var dedim hemen anında devlete şikayet eder yani.
Hı. Ya o kolay, o kolay. Acık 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 eritir ki. <laughs> O ne ki?
Değil mi? Öyle mi yaparız? Şey mi?
He.
Köyün muhtarı nerede?
Koyun motoru Sarıkaya'daydı ama geldim mi gelmedi mi bilmiyorum ya.
He, muhtar yeni dönem muhtar mı eski dönem muhtar mı?
Yeni dönem. Yok, yeni dönem. Daha üç beş aylık bir şey çocuk.
He. Ne yaptı köye var mı? Bir köyün bir eksiği ihtiyacı var mı?
Vallahi yeni koyun eski yani eksiği ne biliyor musun?
He.
Yani buraya pek öyle ağam şahım bakım yok. Tamam.
Neden yok?
Vallahi e, neden yok biliyor musun?
Var mı köyün bir ihtiyacı var mı?
Köyün ihtiyacı ne? Allah'a şükürler olsun hiçbir ihtiyacı yok köyün.
Ha.
Tamam mı?
Köy konağınız var mı?
De, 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 var.
Köy konağınız var mı?
Köy konağımızda bak tepede görüküyor.
Ha. Ha.
O yüksek yer var ya.
Çok güzel. Önceki muhtar mı yaptırdı?
Evet, bu yok, önceki muhtar daha önceki muhtar yaptı.
Daha önceki. Ha.
İşte ben de buralara girip pancar ekeceğim.
Ha.
Tamam mı?
He.
Ee, şurada benim, orada ıcık yerce, oraya ekin ekeceğim. Orasında bu pancar olmadı.
Hı.
Orası iyi değil. O toprak iyi değil, olmaz.
Anladım. Toprağınız verimliye benziyor ya, güzele benziyor toprak.
Aa, buna kurban olayım ya.
Ee, toprak verimliye benziyor.
Bunun tozu toprağı altın ya.
Değil mi?
Sen bak altın, yiyen altın.
Şey mi, arazinin dönümü kaç lira? Bu, bu tarlayı bana sat ya.
Vallahi bu